Göstererek.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yeni gelen evin kasasını göstereceğiz. Evet, değil mi Samet?
Evet, bir de gizemlerine bakacağız değil mi, böyle tablodaki gizli yerlere falan.
Aynen. Evet, hadi. İlk nereye göstereyim?
Gel gel Ömerciğim. Bak şimdi şu muma tıklıyoruz ve bak.
He. Evet arkadaşlar, burada da kasa varmış. Yani hemen kasa varsa bomba da var.
Evet arkadaşlar. Aynen.
Şöyle bombayı koyalım. Şöyle parayı alalım.
Kanka bir şey diyeyim mi? Ben de kendim kasamı patlatacaktım.
<laughs>
Buradan çıkamayacağız.
Evet, yok çıkıyoruz kanka, bir siyah bir şey var.
Evet tamam.
Böyle yapabiliyoruz arkadaşlar.
Şimdi o tabloyu falan gösterelim. Değil mi?
Evet.
Tablo.
İlk gösteren YouTuber biz miyiz lan, başka birisi mi?
Yok kanka, biz değiliz. Başka YouTuber'lar da var.
Doğru. Vardır yani.
Ben başkalarından gördüm zaten.
Evet. Bak,
Kanka burada iki tane gizli geçit var. İlk önce ilkini göstererek.
neredesin sen?
Kanka gel gel. Gel benim peşimden.
Ben geliyorum. Tamam. Kardeşim hadi. Evet, şurada.
Arkadaşlarınızla saklambaç oynadığınızda girebileceğiniz en iyi yer.
Evet. Girebilirsiniz, boyunuzu küçültüp hatta hiç görünmezsiniz.
Kanka sobadaki yeri de gösterek mi? Sobadaki.
Gösterelim. Evet, hadi bakalım.
Tamam gel aşağı inelim.
Ne oğlum, bana şey mi yani? Neyse gel gösterelim. <laughs> Tutamadık yani.
Kanka kasayı gösteren ilk kişi değiliz ama ilk gösterenlerdenizdir.
Aynen. Evet arkadaşlar, burada gizli geçit var. Abi görüyorsunuz, ben yine baka,
Aynen ama hiçbir yararı yok.
yani ben yine baka girdim abi, havada uçuşuyorum. Hay bu oyun gerizekalı ya.
Yeniden spawn ol.
Reset attım. Biraz gerizekalı olduğu için.
Kanka yeniden No 11'e ışınlan.
Evet, tamam. Oyun biraz gerizekalı olduğu için arkadaşlar. Bu arada bir şey göstereceğiz. Bakın kilitleyince böyle köprü yok oluyor.
Aynen. Neyse o çok önemli değil.
Evet. Dün Samet de bir şeyler yaptı.
Bilmeyenler için güncellemeyi... Kanka önceki videoyu izlemeyenler için güncellemeyi özet şey yapalım.
Evet. Neredesin?
<clears throat> Yani bir kale geldi arkadaşlar. Kılıç, balta, ok, yay falan geldi.
Evet. Evet.
Zindanlı bir kale geldi yani köprülü.
Evet. Biz zaten dün videodan sonra yarım saat 2 saat mi ne aradık kasanın yerini. Bayağı bir aradık hatta ama bulamadık.
He.
Sen neredesin? Zindanda mısın?
Gel kanka. Ayarlardan da yeni bir tuş geldiğini biliyoruz zaten.
Yani.
Bu oda mı? Bu odaydı galiba. Bu değildi.
Bu oda mı? Şurada bir dakika bakın.
Yok bu değil kanka.
Yok bu değil. Değil bu değil.
Budur net. Bu değilse kanalı kapat.
Hani
Heh, bu. Gel kanka.
evet, evet bu. Bakın bu ses var.
Bakın ses geliyor. Evet, vii diye bir ses geliyor abi.
Şey gibi oğlum o. Portal aktif etme sesi gibi.
Aynen. Ses geliyor arkadaşlar yani.
Şimdi bir müzeye gidip bakalım, bu fotoğrafı aklınızda tutun.
Yani.
Müzeye gidelim şimdi. Bu Recep İvedik abiyi aklımızda tutalım.
iPhone 101'e mi bineceğiz?
Bilmiyorum, ben şu anda kaykayla daha hızlı gidiyorum.
Ha, kaykay. O kaykay hızlı ama hızlandı mı kaykay?
Kapatayım da kimse girmesin eve, gel gel.
Hı. Hadi video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. O kadar bulduk yani kasanın yerini.
Yani.
Gidip trolleyebileceğiz artık.
Kanka
Gelin.
evde bir tane daha gizli yer var ama orayı da tam bilmiyorum.
Kanka şövalye RPS de yapabiliriz ha.
Ha dur kanka, gel gel, müze şurada.
Ha doğru lan.
Aynen.
Şövalye RPS yapabiliriz aslında.
Aynen. Kral RP'si de olabilir. Biri kral biri şövalye olacak.
Aynen. Bakın.
Evet arkadaşlar, Recep İvedik abimizin fotoğrafı.
Bakın.
Oğlum bu Recep Heh, Recep İvedik abinin fotoğrafı burada.
Bak. Evet arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Bakın oradaki şeyle aynı. Benziyor.
Kanka Mr.
Aynı.
Brookhaven'ın kalesi büyük bir ihtimalle. Herhalde orada savaşlar falan yapıldı.
Aynen. Aynen. Çünkü kılıç var, ok var, balta var orada. Yani ben de savaş yapıldı orada.
Yani olabilir. Kanka eve geri gelsene No 11'e.
Yani. Bak. Biz de kasayı bir aşağıda artık. Da kapıyı kapatmasın.
Kanka burada bir tane daha gizli geçit vardı. Dur aşağı in aşağı in.
Sen zindandayım ben. Bak balta falan var.
Bir tane daha gizli yer vardı eminim.
Neredesin sen ya?
Aşağıdayım kanka, en aşağı kat.
Ha, en aşağı kat. Zindana mı indin?
Bakın arkadaşlar burada bir gizli geçit daha var.
Nerede lan? Hah, neyse. Nerede o gizli geçit?
Kanka bak.
Ha orada mı? Lan oğlum ne oluyor lan?
Yok ama yukarı kat yürüyorum lan. Kanka şöyle gideceğim.
Ha,
Hı. Kanka disconnected diyebiliriz herhalde.
ha girdim. Ha. Ya da böyle saklanmak için güzel olur lan. Yakalan ben.
Neyse oğlum ya, boş ver.
Aynen gel.
Aynen lan, bu evde 3-4 kişi saklambaç oynuyor.
Aynen. Emirhan gelsin. Alperen gelsin. Sen ben. Olur aslında.
Ev büyük zaten.
Sen niye bana gidip duruyorsun bu oyun bana?
Aynen 4 kişi olabilir aslında.
Yani neredesin?
Benim öyle.
Bak, bir dakika.
Neyse kanka videoyu bitir artık.
Evet, 6 dakika oldu. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun daha sonra gelelim. Dur, kapak fotosu alalım.
Kanka bitir bitir. Tamam.
Hadi o zaman bay bay.